Merhaba, bugün bir yaz yemeği olan semizotu yapmaya ne dersiniz? Bir bağ semizotum var. Yıkadım bunu. Bayağı bir kumluydu. Uğraştırdı ama yıkadım, temizledim. Ee, bir tane kapya biber. Yarım gözüküyor ama biri tamamlayacağım. Ee, dört tane domatesimi soydum. Bir tane soğan. dört beş diş de sarımsak koyacağım. Yaklaşık yüz yirmi beş gram da kıyma. Kıymamı önce kavuracağım. Sonra soğanlarımı atacağım. Daha sonra sarımsağımı sırasıyla semizotumu, biberimi, domatesimi, birazcık da salça ve e, köy bulguru atacağım içine. Önce semizotlarımı doğrayacağım. Bu arada kıymam donuktu. Onu koydum ocağa. Altını kıstım. Erimesini bekleyeceğim. Şimdi semizotumu doğrayıp tasanın içine atacağım. Şu şekilde. Şimdi kıymam kavruldu. Soğanlarımı da doğradım. Semizotumu da doğradım. Soğanlarımı dökeceğim. Sarımsak da var. Soğan ve sarımsağı aynı anda atıyorum. Bu şekilde. Biraz öldürdükten sonra kapya biberini karıştıracağım. Soğanım kavruldu. Şimdi biberimi atacağım. Biberimi de biraz çevirdikten sonra salçasını koyacağım. Bir kaşık, bir yemek kaşığı salça koymamız yeterli. Domatesi de doğrayacağız. İsterseniz salça koymak istemiyorsanız koymayabilirsiniz. Kıymasız da yapabilirsiniz. Sadece soğanla kavurarak. Ama aa, biz biraz kıymacıyız. <laughs> Seviyoruz sebze yemeğinde de, o yüzden. Hem de oğluma vitamin olsun diye mutlaka koyuyorum. Salçamı da koydum. Hepsini kavurdum. Şimdi küp küp doğradım domateslerimi ilave edeceğim.
Mesela böyle yapmak zor olacak. Ben kapatayım, sonra size dönüş yapacağım. Domatesimi döktüm. Bu arada kıymam kavrulurken soğan ve biberle karabiber döktüm arkadaşlar. Benim salçam biraz tuzlu diye tuzu kontrollü ilave edeceğim. Şimdi domateslerim biraz sulansın. Sonra semizotunu atacağım. Kapağını kapatacağım şu anda. Domateslerim sulandı. Şimdi semizotunu atacağım içine arkadaşlar. Semizotunu koydum. Yarım çay bardağı da ince, yani şey, köy bulguru pardon koyuyorum. Bu arzunuz isterseniz koyarsınız, istemezseniz koymazsınız. Şimdi hiç su koymadan kapağını kapatacağım. Altını kısacağım. O sulanıyor. Suyu eğer gerekirse koyacağım. Çok sulu sevmiyorum çünkü. Belki yarım çay bardağı kadar su koyabilirim. Onun dışında su koymayacağım. Tekrar ben size devamını göstereceğim piştiği zaman da. Evet, yemeğim pişti arkadaşlar. Harika. Artık altını kapatacağım. Yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Beğenip yorum yaparsınız. Kanalıma da üye olursanız sevinirim.